Haddesena Musa ibn İsmail. Kal haddesena Hemmam. Kal akhbarana İshak an Enes ibn Malik radıyallahu anh. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ra'a a'rabiyen. Efendimiz henüz İslam terbiyesi almamış, dağdan, bayırdan, badiyeden gelen bir bedevi gördü. Henüz daha yeni Müslüman. Edepten, görgüden uzak. Yebûlü fil mescid. Mescitte geldi, mescitte küçük su döktü. Sahabe-i kiram müdahale ettiler. Fekale de'uhu, bırakın dedi. Hatta izâ feraga de'a bimâin fesabbahu aleyhi ve sonra işini bitirince su istedi, oraya su döküldü. Şimdi bunu siz Medine'yi bilmeyen, bin dört yüz sene önceki Mescid-i Nebevi'yi bilmeyen, Mescid-i Nebevi'nin toprak olduğunu bilmeyen, Bedevilerin görgüsüzlüğünü bilmeyen bir cemaate anlatırsanız bana dediği gibi ne der adam? Şunun dediğine bak diyor. Camide bu mu anlatılır? Hadis Buhari hadis. Bir defa değil. İmam Buhari bunu üç defa zikredecek. Peygamberimizin yeni Müslüman olanlara, görgüden, edepten mahrum olanlara gösterdiği hoşgörüyü burada görüyoruz. Ama Medineli ise, ama belli bir eğitimden geçmişse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzü kızarıyor. Feşakka aleyhi, ağır geliyor. Sen nasıl mescidimize hürmet etmezsin tarzında bizzat kendi eliyle temizliyor. İki ayrı davranış var eğitimde. Çocuksa, cahilse, bilgisiz, görgüsüzse ona karşı davranışımız farklıdır. Ama belli bir ilim seviyesi, belli bir bilgi seviyesinde olan kişiye davranışımız farklıdır. Yani sosyolojiyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada dikkate alıyor. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çektiği sıkıntıyı görüyorsunuz. Temizlikte, edepte, ahlakta, insanlıkta zirve rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bedevilerle muhatap olmuştu. Kalaslardan mobilya üretti. Ahlak nedir? İnsanlık nedir?
Bilmeyen kişilere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem edep dedi, ahlak dedi, insanlık dedi, kardeşlik dedi. Bir bedevi bir ezan okusa bizim Ayasofya Camii'nin müezzinlerine benzer mi hiç? Çocuklar korkar ezanından. Necip Fazıl merhum diyor ki Allah gani gani rahmet eylesin. Bu Ayasofya için ne güzel cümleleri var. Diyor ki bir insana para verseniz şu ezanı kepaze et deseniz ancak bu kadar eder diyor. E çünkü ses yok, talim yok, şey yok. Bağıra çağıra öyle bir ezan okuyor ki döver gibi. E şimdi işte bedevilerin bu tavrına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek karşılıyor. Sahabe-i kiram ne yapıyorsun diyor, mescide gelmiş, bakmış adam en uygun yer mihrabı görmüş. Ya nasıl tahammül eder Hazreti Ömer gibisi? Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen bir su getirin diyor, su dökün. Zaten toprak, zaten güneş, hurma dallarıyla örtülmüş mescit, yeni inşaat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manada bedevilere karşı, yeni Müslüman olanlara karşı, bilgisiz, görgüsüz insanlara karşı Kur'an-ı Kerim ne diyor? وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. O Allah'ın sevgili kulları, Rahman'ın has kulları. Furkan suresinde bu ayeti kerime. Cahillerle muhatap olduğu zaman ne derler? Merhaba efendim derler. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Bir komşunuz var. Ağzı papuç gibi dili. Öyle derler ya. Şöyle bir selam verseniz gıybet, yalan, iftira. Peki ne yaparsınız? Eviniz aynı binada oturuyorsunuz komşunuz. Komşu nasılsın? İyi misin? Ya bugünlerde biraz zayıflamış gördüm. Biraz kendine dikkat et falan. Yani geçiştirirsiniz. Onlar cahillerle muhatap oldukları zaman geçiştirirler diyor. Kalu selama, merhaba derler, devam ederler. Zaman kıymetli. Müslümanın dakikası kıymetli. Bizim öyle kimselerle harcanacak zamanımız yok. Adam küfrediyor, hakaret ediyor. Peki siz başa çıkamazsınız. Bir ilim adamına yapılacak en büyük hakaret Osmanlı'nın manevi kurucusu Şeyh Edebali diyor ki bir ilim adamına yapılacak en büyük hakaret onu cahille beraber oturtmaktır diyor. Çünkü onun seviyesine inemez ve o onunla meşgul olması da onun için büyük zaman kaybıdır. Kalu selama. Merhaba efendim. Yani onu geçiştirmek ve onu o mevzuyu kapatmak gerekiyor. Aynı hadis-i şerif bir başka şekilde yine Babu sabbil ma'i alel bevli fil mescid. Mescitte İdrar olursa su dökülmesi, toprak olursa, güneşle temas ederse elbette yıkandığı zaman temizlenecektir. Aksi takdirde daha farklı metotlar gerekiyor. Haddesena Ebu'l Yaman kal akbarena Şuaybun aniz-Zühri'yi kal akbareni Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbete ibn Mes'ud enne Ebu Hureyre radıyallahu anhu kal kâme a'rabiyyun febâle fil mescid. Bir bedevi kalktı, mescitte küçük su döktü. Fetenâvelehun nâs. İnsanlar çekiştirmeye başladılar. Fekâle lehumun nebi sallallahu aleyhi ve sellem de'uhu, onu serbest bırakın. Ve heriku alâ bevlihi siclen min ma'in ev zenûben min ma. Onun üzerine bir kova su dökün. Fe innemâ bu'istum, ifadeye dikkat edin. Fe innemâ bu'istum muyessirîne ve lem tub'asû muassirin. Siz kolaylaştırmak için gönderildiniz. Zorlaştırmak için gönderilmediniz. Adam bilmiyor, bilgisiz, görgüsüz. E şimdi onu o anda öğretmeniz mümkün değil. Ama sonra Peygamber Efendimiz çağırdı. Dedi ki mescitler <laughs> temiz olur dedi. Mescitler ibadet için bina edilmiştir. Mescitler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir güzel ders verdi. E o bedevi sahabi oldu. Ya ben o gün ne yapmışım diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne bakamaz oldu. Haddesena Abdanu kâle akbarena Abdullah kâle akbarena Yahya ibn Sa'id kâle semi'tu Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem bihâzâ. Bir başka tarikini rivayet ediyor. Babun yuhrikul mâ'u alel bevli veya babu yuhrikil mâ'i alel bevli. Ve haddesena Halidun قال حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت النبي سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس. Bir bedevi geldi, mescide küçük su döktü. Fenehâhumun nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz onları nehyetti. Bırakın dedi. Felemma kada bevlehu. Şimdi bitirince emaren nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi zenubin min ma'in fe ugrika aleyhi. Bir kova su istedi ve üzerine döküldü. Mermer gibi sert yerlerde kısa bir zamanda temizlik olması mümkün. Ama yer toprak olursa o koku da su döküldüğü zaman, güneşle temas edildiği zaman temizlik sağlanıyor.